Herkese merhabalar. Bu videoda Clean Code ve Clean Code prensiplerinden bahsedeceğim. Öncelikle bir temiz kodun tanımını yapalım. Temiz kod, yazması, okuması ve bakımı kolay yazılımlar üreten okuyucu odaklı bir geliştirme tarzıdır. Anlaşılması ve değiştirilmesi kolay koddur. Yazdığımız kodlar olabildiğince verimli, okunabilir ve bakımı yapılabilir olmalıdır. Aynı şekilde anlaşılır ve temiz olmalıdır. Şüphe ve yanlış anlaşılmalar olmamalıdır. Yani biri bizim kodumuza, kodumuzu okuduğunda hangi işlevleri yaptığını rahatlıkla görebilmelidir, anlayabilmelidir. Öncelikle isimlendirme prensibine gelelim. İsimlendirme, isimlendirme de bizim kendi programlarımızda, işte dosyalarımıza, değişkenlerimize, fonksiyonlarımıza, argümanlarımıza, sınıflarımıza, paketlerimize belirli isimler veririz. E, tabii ki de isim verirken dikkat etmemiz gereken konular vardır. Öncelikle verdiğimiz isimler tabii ki de anlaşılır olmalı. E, genel isimlerden ziyade özel isimler seçilmeli. Özel isimleri tercih etmeliyiz. Mesela inceleyelim. İlk örnekte bir X ve Y değişkenimiz var. Ama bunun ne anlama geldiğini, ne işlevi yerine getirdiğini koda bakınca anlayamıyoruz. X, Y denmiş ama bize yani ne yapıyor acaba bu? İlk bakışta çok anlamlı gelmedi. İkinci örnekteki koda baktığımızda ana para ve harcanan değişken isimlerinde ana para ve harcanan para demiş. Yani e, buradan anlıyoruz ki ana para ve harcanan para üzerinden bir programlama, bir yazılım oluşturulmuş. Ama ilk örnekte X ve Y denmiş. Anlaşılması yani gayet zor. Anlaşılmıyor yani. İkinci örnekteki gibi e, isimler vererek daha kodu anlaşılabilir, okunabilir hale getirmeliyiz. Yani anlam karmaşıklığı gördüğünüz gibi ikinci örnekte yok. Rahatlıkla anlayabiliyoruz. E, diğer örneklerimiz ise e, bir liste verilmiş, gerçek liste diye on, elli iki, kırk üç, altmış beş, yetmiş gibi sayılar var. Ama bu sayılar bize ne ifade ediyor? Mesela bunu bil-, bilemiyoruz. Daha sonra liste getir, list bir item, gerçek liste denmiş. Ama biz ne yapıyor bu, bu liste? Tamam, bir liste tanımlanmış ama ne yaptığını, ne işleve geldiğini ilk bakışta anlayamıyoruz. Ama ikinci örnekte anlıyoruz ki öğrenci notlarıyla bir liste oluşturulmuş. on, elli, kırk üç, altmış beş yani meğerse öğrenci notlarının bir e, tekabül eden sayılarmış, listeleriymiş. Aynı şekilde geçme notu, ders geçen notları getir, geçici notlar. Yani burada anlıyoruz ki öğrenci notlarının işte geçen öğrenci notları listesi üzerinde hangi notların geçtiğini bize veren bir yazılımmış bu. Ama burada hani o kadar karışık ki hiçbir şey anlayamıyoruz. Yani ikinci örnekte hem net hem anlaşılabilir, gayet güzel okunabilir bir kod haline gelmiş. Şimdi diğer e, prensip koşullar. E, koddaki koşullar, dallanmalar kodu karmaşık hale getirebiliyor. E, koşulları, döngüleri mümkün olduğunca doğal yapmalıyız. Mesela örnekleri inceleyelim. Bir kötü kodumuz, bir iyi kodumuz var. E, kötü kodda aslında görüldüğü gibi e, gereksiz bir şekilde if'lerle uzatılmış. Yani okuması gayet zor, anlaşılması zor. İyi kodda da e, gereksiz if tekrarlarından kaçılmış, basit, anlaşılabilir, gayet güzel okunabilir bir kod haline getirmiş ki gereksiz olduğunu çok net bir şekilde görebiliyoruz. E, koşul içinde koşul yapılmış, if içinde if yapılmış ama aslında buna hiç gerek yok. Tek bir if ile bunları e, ve ve e, operatörüyle rahat bir şekilde gerçekleştirebildiğini burada görülmüş. Gördüğünüz gibi else if yine bir if yapısı var. Burada da tek bir ve ve bağlacıyla yerine getirilmiş. Yani gereksiz uzat, uzatmalardan kaçınılmış. Başka bir örnekte de mesela koşul içerisinde tekrar true ya da false eşitlemek gereksiz bir kalabalık yaratır. İşte onun yerine şu clean code'daki gibi yazarak kısa öz yazmayı tercih etmeliyiz. Yani bu true'ysa zaten bunu hiç belirtmemize gerek yok. Direkt bu şekilde yazmalıyız, yazmalıyız. Daha rahat okunabilir. Gereksiz tekrarlardan kaçınılmış oluyor. Diğer bir prensip döngüler. Döngülerde do, do while döngüsü kullanmak yerine while döngüsü kullanmalıyız. Çünkü do while döngüsünde koşul kod bloğuna göre çalışabilir de çalışmayabilir de. Bu da oldukça kafa karıştırıcı bir durum. Mesela bir örnekleri inceleyelim. Burada do while kullanılmış gördüğünüz gibi. Aslında do while kullanımı çok fazla tercih edilen bir kullanım değil. Çünkü onun yerine while kullanımı daha çok tercih ediliyor. Yani do while daha yani kullanımı daha kısıtlı, daha yani karış, karışık bir durum olduğu için biz genelde böyle değil de bu şekilde while, while yazarak daha rahat bir şekilde ifade edebiliyoruz.
Ee, diğer bir koşul da yorum satırlarımız. Ee, yorumları kodda kendimizi ifade edemediğimiz durumlarda yazarız. Ee, yani bu durumda gerek duyulan satırların sonuna veya altına yorum satırı ile orada gerçekleşen işlem anlatılmaktadır. Ee, yani Deniz hocamızın ifadesiyle aslında yorumlar her zaman koddaki kusurlarımızdır. Çünkü kendimizi onlarsız nasıl ifade edebileceğimizi bilmiyoruz. Bu yüzden eğer kendimizi yorum yazarken buluyorsak durup tekrar düşünelim. Kendimizi açıklayabileceğimiz başka yolları olup olmadığına bakalım. Kötü koda yorum yazmayın, onu yeniden yazın demişti. Yorum satırına bir örnek vermek gerekirse, mesela burada e, biz bu satırın anlattığını söylemek istiyoruz. Mesela burada kullanıcıya soru soruluyor diye biz yorum olarak belirtiyoruz. Ama aslında yani çok gerek var mı? Gayet anlaşılır aslında. Yorum yazmaya pek gerek yok. Gördüğünüz gibi burada başlangıçta yüz lira gösterilmiş. Aynı şekilde harcanan para yüz liradan çıkarılıyor. Ana para güncelleniyor. Burada bu işlem yapılıyor. Ve bu şekilde yorum satırları ekleyebiliriz. Yorum satırlarında aslında her programlama, programlama diline göre işareti değişebiliyor. Yorum satırının işareti. Ama genelinde ya mantık aynı. Yani biz bir satıra yorum yapacaksak yorum satırını kullanıyoruz. Mesela bir kod yazdık. Bunu hatırlamak için bu satır bu işlemi görüyor. İşte bu kod bu işlemi görüyor veya bu fonksiyon bu işlevi yerine getiriyor gibi yazabiliriz. Bir de bu, bunun haricinde yasal sebeplerden dolayı yorum yazmamız gerekebiliyor bazen. Mesela gördüğünüz gibi copyright ıı, yazarak bunları yani yasal sebeplerden dolayı olduğunu yorum olarak yazarak belirttik burada. Şimdi de bazı kod örnekleri inceleyelim. Bu örnekte kötü kodda bize gördüğünüz gibi mesela red diye bir liste oluşturulmuş bir Python kodu. Red diye bir liste oluşturulmuş. Aynı şekilde buna x'i ekliyoruz eğer de değer sağlanıyorsa. Ama iyi kodda açık açık belirtilmiş mesela fonksiyon ismini. Aynı şekilde yorum satırı da belirtilmiş. Mesela ben e, yorum satırına bahsetmiştim. Gördüğünüz gibi Python'da mesela bu işaretler yorum yapmak için kullanılıyor. Diğer dillerde de farklı işaretler kullanılıyor. Ama dediğim gibi e, yorum satırının amacı her dilde aynı. E, burada da yani anlıyoruz ki biz işaretli hücreler adında bir liste oluşturulmuş.
Ve bu ı, işaretli hücrelere biz hücre ekleyeceğiz. Ama burada kötü kodda yani hiç böyle bir şey anlaşılmıyor aslında. Dediğim gibi isimlendirme gerçekten kodu çok daha iyi bir hale getirir ve gerçekten okuması, anlaşılması ı, kolay kod haline getirir. Yani biz bir daha bir kodu okuyacaksak isimlendirmeler sayesinde, eğer güzel isimlendirme yapılmışsa, iyi isimlendirme yapılmışsa bu kurallara uygun. Gördüğünüz gibi ikinci örnekte mesela rahatlıkla okuyabiliyoruz. Ama burada hani ne yaptığını, ne ettiğini, mesela red dediği, açık söylemek gerekirse mesela ben anlayamadım. Ne, ne ifade ediyor? Bunu iyileştirmek için güzel isimler ko- koymalıyız ki okuması, anlaşılması daha iyi bir hale alsın. Yani burada da açıkladığım gibi zaten iyi koda çevirerek bu kodun ne yaptığını, hangi işlevi yerine getirdiğini rahat bir şekilde görmüş olduk. Bir örnek daha var şimdi. Bir diğer örneği incelersek burada da mesela kötü kod kısmında isimlendirmeler gayet güzel yapılmış, anlaşılabiliyor. İsimlendirmeye ilgili bir sorun yok şu anda mesela. Ama şu if else bloğunu daha anlaşılır bir şekilde hale getirebiliriz. Yani if else aslında biraz gereksiz gibi kullanılmış. Yani bunu nasıl iyi hale getirebiliriz? Mesela burada seçmenin yaşı büyük on sekize eşit veya büyükse oy kullanabilir. Else bunu sağlamadığı koşullarda da oy kullanamaz. Yani false denmiş. Ama bunu iyi hale getirmek için gördüğünüz gibi burada bir bool atanmış. Yani eğer izin var, yani oy kullanma izni varsa bu seçmenin yaşı büyük eşittir on sekiz şu şekilde olması gerektiğini, şu if ve else aslında bunun tek ya bu if ve else'in if ve else bloğu bunu tek bir satır haline getirerek bu şekilde gereksiz dallanmalardan, koşul dallanmalarından yani sıyrılmış olduk ve daha iyi kod haline getirebildik. Yani bunlara gerek yokmuş. Tekrar bakarsak if else yerine tekrar tek satırla koşul aynı şekilde sağladık ve daha iyi, daha okunabilir hale getirdik. Diğer bir örnekte de burada da yine aynı şekilde isimlendirme ile ilgili kötü kodda bir sıkıntı yok. Ama daha önce bahsettiğimiz gibi true ve if Koşulunda mesela e, true veya false olduğu zaman bunu true veya false dememize gerek yoktu. Bunu belirtmiştik daha önce anlattığım kısımda. Ondan zaten aynı işlevi göreceği için buradaki eşit eşittir true gereksiz olmuş. O yüzden direkt bu koşulu yazarsak zaten bunu sağlayan değerler o şekilde işleyecek, sağlamayan değerler de o şekilde işleyeceğini anlıyoruz. Aynı şey aslında bunlar. Yani bunu belirtmemize gerek yoktu ve bu hale getirdik. Ee, yani özetle bu videoda Clean Code'un tanımını yaparak başladık. Daha sonra isimlendirmenin ne kadar önemli olduğunu bahsettik. Eğer isimlendirme iyi bir şekilde yaparsak kodumuzun o kadar okunurluğu artar. Ne kadar kötü bir isimlendirme yaparsak o kadar karmaşıklığı artar. Bu değişken ismi olabilir, dosya ismi olabilir, bunlara değindik. Yani eğer bizim kodumuz okunabilirliği arttırmak istiyorsak aslında ilk öncelikle isimlendirmeyi düzgün, anlaşılabilir bir şekilde yapmamız gerektiğini öğrendik. Daha sonra koşulları da aynı şekilde ne kadar dallanma fazlaysa o kadar aslında ondan sıyrılmaya çalıştık. Bunu okunabilirlik için daha temiz bir hale getirmeye çalıştık. Gereksiz ifadelerden de kaçınmayı öğrendik aslında. Daha sonra döngüleri de aynı şekilde bundan da dallanmalardan ıı, sıyrılmayı öğrendik. Nasıl daha temiz, daha anlaşılır bir hale gelmeyi, daha okunabilirliği artırmayı. Yorum satırının satırlarına da değindik. Gerekli durumlarda kullanılır. Ama her kod satırına da yorum yazılması gerekmediğini bu videoda belirttik. Örnekler inceledik. Aynı şekilde burada daha rahat anlamamızı sağladı bu. İyi kod ve kötü kodu karşılaştırarak aslında kafamıza oturmayı sağladı pekiştirmek için. Kaynaklara da değinelim. Yararlandığım kaynaklar bunlar. Bunların adreslerini kopyaladım. Ya bu şekilde. Benim videom bu şekildeydi. Bu kadardı videom. İzlediğiniz için teşekkür ederim.